Davet ve Kardeşlik Vakfı Diyarbakır Şubesi'nce Merkez Yenişehir ilçesindeki Selahattin Eyyubi Camisi İhsan Arslan Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Programda Mavi Marmara gemisine düzenlenen saldırıda hayatını kaybeden Ali Haydar Bengi'nin hayatını konu alan sinevizyon gösterimi yapıldı. İlim, Ahlak ve Kardeşlik Derneği Başkanı Ali Sarıhan programda yaptığı konuşmada Gazze'li Müslümanların direnişlerine devam ettiğini, bu direnişin dünyanın her tarafına yayıldığını aktardı.
Bizler Allah için şahitlik görevimizi ifa etmek amacıyla dün de, bugün de, yarın da Filistin ve Gazze'li kardeşlerimiz yanında olacağız. Gazze özgürleşene kadar, İsrail devleti yıkılana kadar, Müslümanlar muzaffer olana kadar biz inşallah Teala meydanları da, salonları da boş bırakmayacağız.
Programda Davet ve Kardeşlik Vakfı Başkanı Maruf Çelik de bir konuşma yaptı. Daha sonra program kapsamında cami avlusunda Filistin'e destek amacıyla kermes düzenlendi.